Siz adaya mı oy vereceksiniz yoksa partiye mi?
Adaya oy vereceğim.
Neden?
Adaya oy vereceğim çünkü aday benim halkımdan, benim memleketimden, en azından kendi halkını, kendi memleketini düşünecek yapıya sahip diye düşünüyorum. Partilerden hiçbir fayda görmedik. Herkes kendi adamını düşünüyor, herkes kendi adamını koruyor. O yüzden tercihim adaydan yana.
Parti önemlidir.
Neden?
Ya daha çok partinin görüşüne göre biz oy kullanırız. Yani genel olarak bu böyle.
Parti.
Neden?
Neden? Çünkü ben seçtiğim partime güvendiğim için, güzel hizmetler verebileceğini düşündüğüm için parti diyorum.
Önce partisine bakarım.
Neden?
Çünkü ana temel önemli. Eğer partide bir hizmet varsa, bir genel çalışma varsa, şu insan kendi kendine soracağı bir soru olur. Adayını hizmete yönelik çalıştırır.
Oyumuzu adaya veriyoruz.
Neden?
Çünkü bizim için kalıcı izler bırakan bir aday olursa veya bizim memleket için daha farklı şeyler, daha bizim geleceğimizi düşünen bir kalıcı izler yaparsa ona oy veririz.
Türkiye'de son bir yıldır gezi olayları yaşandı. 17 Aralık operasyonu, hükümet, cemaat tartışmaları, kavgaları yaşandı. Bu sizin oyunuzu değiştirdi mi?
Yok, kesinlikle. Bizim sadece zaten tek bir oyumuz var. O da kendimizedir.
Hayır. Bu çamurdur. Çamur izi kalsın. Birisi mahkum olmayıncaya kadar masumdur.
Kesinlikle çok, çok büyük bir etkisi oldu. Evet, değiştirmedi desem yalan olur.
Ne anlamda değiştirdi diye sorsak?
Her anlamda.
Zaten bu olaylar benim oyumda en çok faktör oynayan bir şey. Hiç yani çok yersiz yere konuşmalar yapıldı, çok haksız yere olaylar yaşandı, halka çok eziyet edildi, yani Türk polislerine çok eziyet edildi. Bir yandan ilk başta yaptıkları şeyler savunuldu, daha sonra yaptıklarından dolayı birçok polisimiz, birçok emniyet mensubumuz birçok yere şey yapıldı, sürgün edildi.
Vallahi biraz değiştirdi tabii ister istemez. Ama gene de ben partimden vazgeçmem yani.
Mardin'in acil çözülmesi gereken sorunları nelerdir?
Su sıkıntısı bir, işsizlik, zaten işsizlik haddinden fazla. Yani her yerde nerede bakarsan, kime sorsan.
Başka?
Ondan sonra yol, özellikle yol. Çünkü bir şehrin eğer yolu olmazsa zaten medeniyeti yok.
İşsizlik dedik, su, yol. Yani daha iyi parklarımız olması gerekirken, daha güzel çevremiz olması gerekirken bunların hiçbiri olmuyor şu anda.
İşsizlik, işsizlik, işsizlik.
Evet,
Tamam mı? Trafik sorunu, bir de altyapı, Yenişehir'de altyapı diye bir şey yok.
Trafik sorunlarımız çok şey. Su sıkıntımız var. Elektrik sıkıntımız ilk başta.
Mesela sıralasam ya yeşil alanları yok. Efendim temizlik yok. Bakım yok yani.